Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Livetopia'nın 4. bölümünü çekiyoruz kanala 30 abone olduğu için. Merhaba. Bugün Livetopia'nın 4. videosunu çekiyoruz. Ve bugün Livetopia'da Mars'a gideceğiz arkadaşlar. 5. bölüm için 2 abone gerek, 32 abone olursa kanal. Onda da nereye gideceğiz? Tabii ki Rüya Adalarına, çünkü başka yer kalmadı. Haritada şeye gittik. Her yere gittik yani, ormana gittik, şeye gittik, adaya gideceğiz. Mars pası diyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bölge geçesi mi? Evet diyoruz. Ve arkadaşlar karşınızda işte Mars. Arkadaşlar ben şu gözetleme kulesine günler önce çıkmaya çalışmıştım. Ha, buradan çıkılıyor ama nasıl olduğu için bilmiyorum. Mars geçidi falan gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Buradan nedense böyle bir hızlı koşuyoruz arkadaşlar ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama baksanıza karakter hızlı koşuyor. Bilgisayar falan kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada dünyanın yörüngesini falan söylüyor. Arkadaşlar baksanıza, dünyanın dışında olduğumuz için nasıl zıplıyor. Ya arkadaşlar dünyanın içindeyiz. <laughs> Dünya burada çünkü. Evet arkadaşlar, burası Biyodek merkezi. Biyodek. Arkadaşlar dışarıya bakın, Mars havası. Buradan dışarıya çıkılıyor mu acaba? Arkadaşlar buradan dışarıya çıkılıyorsa depolama alanı, Mars'ın yerleşim bölgesi. Ha, geçiliyormuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dışarıda koridorlar var. Biz az önce oradaydık. Şimdi şuradan koridorlardan şuradaki yere bağlanmaya çalışsak. Dışarıda araçlar falan var. Burası neresiymiş bakalım. 001 yazıyor. Bu ne? Vay. Arkadaşlar süper bir yerdeyiz şu an. Herhalde Mars'ta bitki falan yetiştirme oluyor ya, onlar mı acaba? Bu ne acaba? Neyse. Ev mi burası arkadaşlar ya? Ben bir şey anlamadım da. Ne bak ya, nasıl bilgisayar şey yapıyor. Burası da balkon galiba. Yok, balkon değil. Ben sanki bir kere buraya girmiştim ya. Hatta evin çıkışını kaybetmiştim arkadaşlar. Bu ev çok büyük ya. Lan kayboluyorsunuz neredeyse. Neyse ben çok fazla oyalanmadan. Ha, birinci katta uyuyalım önce. Sonra battaniye sarılalım. Tamam, şimdi burası yeter. İkinci katta da uyuyalım. İkinci kat daha rahat geldi bana arkadaşlar. Burası çok daha da rahat gibi görünüyor. Şuna bakın arkadaşlar. Neyse. Ama birden kalkınca kafanızı duvara vurmayın sakın. Bak orada. Abi sıkıştı. Neyse bakın orada duvara vurmayın ha. Karakter ne olduğunu anlamadı. Abi yavaş koş biraz ya. Ben buradan mı gelmiştim? Ha, burası balkon açılan yer. Abi geri açıl, geri geri. Burası banyo. Banyoya girmedim. Açılıyor kapanıyor, açılıyor kapanıyor. Burası neresi? Ha, ilginç bir bölge galiba.
Hem buradan geçmiştik. Tamam hatırladım. Evet arkadaşlar, tünellerin içine geçelim. Şurada dışarıya bir bakalım. Şurada da yerler var arkadaşlar. Ben şuraya gideceğim. Ben az önce şuradaydım arkadaşlar. Bakın zıpladığım yerin orada. Şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane yer var arkadaşlar. 4 tane yerimiz var. Abi bir dakika arkadaşlar, ben buradan gelmiştim. 4 tane yerimiz var. Burası 002 galiba. Evet arkadaşlar. Aa, benim evim oldu. Ha, ev olunuyormuş arkadaşlar. Ev alınıyormuş. Ev. Arkadaşlar burası evmiş meğer ya. Diğerleri boş falan. Ben gideyim şuradan bir. Arkadaşlar oradaki ev benim. Evin içini biliyorsunuz zaten. 003 numaralı odaya gideceğiz. Arkadaşlar burasının evin olmasına gerek yok. Ev olmazsa alamıyorsunuz. Yani geçemiyorsunuz anlamında kullanılıyor muhtemelen. Burası neresiymiş? Arkadaşlar burası çok büyük görünüyor abi. Şuna bak abi, çok büyük. Oha bak. Tüneli bile kıvrımlı yapmış arkadaşlar. Burası da ev ya. Abi 4 tane oda da ev var. Bak ama arkadaşlar tüneli kıvrık yapması ilginç değil mi? Ama bu ev bayağı büyük duruyor he. Muhtemelen onda daha da güzel şeyler vardır da neyse. Buraya ben gitmiş miydim? Ben geldiğim yer kum fırtınası mı? Oo, hakikat dışarıda kum fırtınası var. Arkadaşlar şurada kum fırtınası sürüyor yazdı. Abi çok fena dışarısı. Allah'tan biz buradayız. Arkadaşlar Mars'ta çok fazla gezilecek yer yok. Böyle ev yapmak, bilgisayar şey yapmak gibi şeyler var. O yüzden ben sizin için rüya adalarına ışınlanıyorum arkadaşlar. Hatta Topya şehrine ışınlanalım ya da rüya. Hatırlarsanız ikinci videonun bitirişini havalimanında yapmıştık. Bir türlü uçak gelmemişti. Arkadaşlar meğer yukarıda yazıyormuş süresi uçağın. Ben de diyorum abi şu süre nerede yazıyor, neyse arkadaşlar. Şimdi haritaya tıklıyoruz. Ve orman. Orman dediğimiz yer burası. Ada. Arkadaşlar burası Zeppelin istasyonu arkadaşlar. Ben bilmiyordum Zeppelin istasyonu. Evet diyelim. Işınlandık arkadaşlar. Ve güzel bir yere ışınlandıkmıştırızdır umarım. Vay arkadaşlar burası havalimanı. Zeppelin istasyonu arkadaşlar. Vallahi biraz Zeppelin var. Ama muhtemelen paralıdır ya. Böyle bedavaya bindirmez Zeppelinçiler bizi. Rüya adası küçük bir yer herhalde arkadaşlar. Benim sıra beklediğim havalimanı oradaydı. Neyse arkadaşlar biz Zeppelin'e doğru geçelim. Vay ışınlanıyoruz. Zeppelin'in içi. Ha, Zeppelin geçişi gerekiyor. Yok gerek yok. Ben çıkış. Kaç dakikası? 45 saniyesi. Yukarıya çıkılabiliyor mu?
Ya, o da gibi işte arkadaşlar. Lan düştüm mü abi? Arkadaşlar burası o şeymiş ya. Tuzak gibi bir yer. Ha ben düşmemişim aslında, buradan çıkılıyor. Çıkılıyor ama çok kötü bir yere abi, Zeppelin gidecek. Benim hemen çıkmam lazım. Kaç saniye? 14 mü abi, koş abi. Merdivenlerden uçarak inmem lazım benim. Koş abi, tam indik arkadaşlar. Kaç saniyesi kaldı? 3, 2, 1, 0. Zeppelin gidiyor. Mu? Vallahi gidiyor. Arkadaşlar bu Zeppelin hesaplamalarıma göre burada dolanıyor ya da Topia şehrine gidiyor. Topia şehrinin buradan görünmesi lazım arkadaşlar. Havalimanı var. Ben bu sefer uçağı bekleme kararı aldım. Şu üstte yazıyormuş ben arkadaşlar. Kaç saniyesi var? Bilet alalım şuradan. Tamam arkadaşlar, biletimizi aldık. Kaç saniyesi? Ha, 27. Uçak gidiyor mu yoksa geliyor mu? Sanırım zamanında dediğine göre gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakın orada yeşil dubalar var. Uçaklar oraya ya da buraya park ediyor. Bakın arkadaşlar buraya daha fazla gidemiyorsunuz da neyse. Ben bir kere Rainbow Friends'te arkadaşlar çok fena şey yapmıştım. Biniş. Biniş derken. Aa, uçak gelmiş mi? Abicim uçak nerede ya? Bekleyemeyeceğim ben 2 dakika ya. Abicim ben 2 dakikayı bekleyemem ya. Nerede ki uçak? Arkadaşlar uçak nerede? Yorumlara yazın. Uçak nerede ya? Arkadaşlar uçak nerede abi? 2 dakika var. Zamanında. Arkadaşlar bayağı bir varmış ya. Neyse arkadaşlar ben buradan gideyim en iyisi. Bayağı bir var çünkü. Size bir türlü uçağı gösteremedim abi, bu ne ya? Neyse arkadaşlar bugün tam 2 saniye kala sizi uçağa bindiririm. Bir zaman sonra. Şimdi bekleyemem ben o kadar ya. Abi video başlatalı 10 dakika olmuş arkadaşlar. Aa, Flamingo'nun üzerine çıktım. Ne oluyor abi? İnternet şu an zorla çekiyor. Ben şu an odamda olduğum için zaten. Vay elmas. Güzel. Neyse arkadaşlar şimdi Topia şehrinin ışınlanacağız. Yoksa Alacakaranlık Kalesi'ndeki labirente mi gitsek? Diğer 3 bölümü izleyenler 4. bölümde buradaki diğer 3 bölümü izleyen benim ne konuştuğumu bilir. Çünkü izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz ne olduğunu bilemezsiniz. Çünkü izlemediniz. Neyse. 4. videomuz 30 abone olduğu için. Sanki uçak geliyor gibi abi ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Uçak gelirse bana haber versinler.
Ne abi ya? Arkadaşlar çok fena bir yerdeyim şu an. Zamanı gelmiş midir ki? Ne oluyor abi? Ha, 21 saniye tamam. Ben biletimi aldım abicim. Bilette ne yazıyor abi ya? Çok küçük yazılar. Uçak fotoğrafı falan var. Biraz uzaklaştıralım şöyle. Ne yazıyor ya? Abicim ne biçim bilet bu? Böyle bileti bedavaya almak da olmaz ayrıca. Arkadaş uçak bir türlü gelmedi ya. Ha tamam 00 geldi. Geldi. Kardeşim geldi ya. Ne kadar süre var? Söylesene. Abi uçak geldi. Dışarıda köpek avlıyor. Ortalık karıştı abi. Abi anam anam anam. Abi ne yapıyoruz ya? Benim kafam karıştı. Aa geldi işte. Geldi. Merhaba sayın uçak. Ha geçişi. Kartı. Kart var. Tamam bindim arkadaşlar. Uçaktayız. Uçaktayız. Geri dönmeyelim arkadaşlar. Şurası geri dönüş yeri. Arkadaşlar ilk defa iki katlı uçak gördüm. Böyle uçak yapan aşk olsun. Kesin bir geçiş falan istiyordur yine bir yerde. Kaç saniye var? Yazmıyormuş. Suitler falan var abi. O uçağın genel yeri kaç saniye var? Üst katı da varmış. Tuvalet de var. Tamam kalkış zamanı 26 saniye falan. Tuvalet bu kadar mı abi tuvalet ya? Bir kişi girebiliyor. Şimdi uçaktaki herkesin tuvalete gelse ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Neyse. Burası da uçağın arka kısmı. Üst katta neler varmış? Abi üst iki katlı şey mi olur? Ayrıca buradan geçemiyoruz. Neden acaba? Neden acaba? Çok küçük bir yer ya. Ben şu birinci sınıf suitlere bakacağım kaç saniye. Tamam gidiyoruz. 2 saniye var ya. 2 dakika. 2 dakika. Arkadaşlar ben bu 2 dakikayı bekleyemeyeceğim. Ama birazcık gezelim öyle ayrılırız. Neyse arkadaşlar. Aa uçak müdürü oldum. Yok uçağın görevlisi oldum. Neyse arkadaşlar bir daha birkaç kişi daha olabilir. Birinci sınıf suitler. Suite'imi almak istiyorum ben. Abicim suite. Suite gerek. Abi ne oluyor? Anam. Alarm çalıyor abi. Polisler geldi. Ben buradan tüysem iyi olacak.
Hala alarm çalıyor sandım. Ne yapıyor ya, kız ağlıyor. Üzülme kardeşim, üzülme üzülme. Neye ağlıyorsun sen bakayım? Adelka. Arkadaşlar burası Livetopia sahnesi. Zurna çal, davul çal derken tık tarat. Nasıl? Topia Plaza oku. Bu en sevdiğim ok. Livetopia'daki okun arkasına düştüm. Okun üzerine çıkmak imkansız gibi ama çıkıyoruz biz. Yani bunun gibi. Aa. Arkadaşlar nasıl? Buradan şimdi aşağıya uçsam olmaz diyeyim arkadaşlar. Ok çok yüksekte. Neyse arkadaşlar, Topia Mall'a gireceğiz. Ya da arkadaşlar birinci videomuzdan sonra ilk defa ev yapacağız. Evler favori. Ne oluyor abi ya? Ben kendi evimi kaldırma aynısı mı? Ha. Evet. He arkadaşlar, ben Mars'taki evime geldim şu an ben arkadaşlar ya. Ben Mars'taki eve geldim. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle güzel bir tane ev yapalım. Tabi karavan da olur da karavan bedava mı bilmiyorum. 6 katlı bir tane ev vardı ya, premium değil. Bunlar Robux istiyor abi. Neyse, Robux istemeyen de var Allah'tan, mesela şu gibi. Evet. Evet de diyelim, inşa et. Tamam kardeşim, inşa ettim ben evimi. Arkadaşlar bu evin en üst katından atlarsanız ne olur sizce? Tabii ki sakatlanıyorsunuz. Şurada park falan vardı benim gittiğimde. Açalım şurayı. Kilitle niye basalım? Tamam oldu. Arkadaşlar şimdi bunun en üst katına çıkacağız. Çok fena kattı. Aa, kapı açıkken içeri geçtim. Daha ev daha yeni oluşuyor. Ben birinci kata geldim bile. Kaçıncı kat yazması gerek. Şurada ikinci kat diyor. Burası üçüncü kat. Şurada yazıyor. Altıncı kata kadar mı çıkıyordu ya? Arkadaşlar altıncı katta şey oluyor. Evet arkadaşlar, çıkmaya devam ediyoruz. Bir an hapşuruk gibi bir şey geldi de. Neyse arkadaşlar, ben hemen hapşurabilirim. Kaçıncı kattayız abi ya? Burası 5 olduğuna göre burası 6'dır arkadaşlar. Şimdi buraya balkona çıkın bakayım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar aşağı atlayın. Bakın arkadaşlar, hastaneye gitmek gerek. Arkadaşlar şimdi buradan hastaneye gitmek gerek. Animasyon ya yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Arkadaşlar çünkü sakatlandım. Hastane ne taraftaydı arkadaşlar haritadan? Hastane nerede? Tren, ufuk, rozet, Topia, Topia, Küçük Mart, Küçük Mart, Minyatür dükkanı, şeker dükkanı, hayvanat bahçesi. Abicim Topia şeyi nerede? Ha tamam, hastane buldum. Ay hastane tamam ya.
Ben neredeyim şu an? Oo, bayağı bir var. Dümdüz gitsem. Ama abi ben böyle nasıl yürüyeyim ya? Araba almak gerek. Bir tane motosiklet alayım. Bastır. Bastır. Allah. Denizde olanlar var abi. Listesi. Buradan. Buradan aşağı atla. Ya abicim. Deli. Çık. Çıkamıyorum ya. Arkadaşlar. İptal etsek. Ha, çıktım. İptal edince çıkıyor. Hastane burası herhalde. Hastane burasıysa araç çıkarmaya gerek yok. Burası değilse araç çıkaracağım. Burası mıdır ki? Şuradan giriş yapıyoruz ama. Arkadaşlar ben öğretmen olduğumu değiştireceğim. Aynen acil. Abicim ben binanın 6. katından düştüm. O yüzden bana bir acil gerek. Arkadaşlar ameliyata gideceğiz. İyi. Tamam arkadaşlar. Kendimizi yapamıyoruz. Kendimizi biraz yatınca arkadaşlar şey oluyor. Ben tedavi olduktan sonra şey yapacağım. Ameliyathane neresi ya? Yeni doğan diyor. Uy, bebeklere bak, bebeklere, bebeklere. Aa, bir tane bebek aldım. Kız bebek. Arkadaşlar bir tane bebeğim oldu. Ben onun babası oldum. Neyse. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya yatınca düzeliyordu. Neyse tamam. Biraz yatınca düzeliyor. Tamam, yeter mi bu kadar? Yok, yetmedi. Ya abicim ya. Kalp atışı durumu düzenli. Düzensiz, düzenli. Düzenlidir ya. Niye düzensiz olsun? Bilgisayar. Heh. Ya abicim yeter artık ya. Bir saniye. Vay, düzeldi arkadaşlar. Yatınca düzeldi. Nihayetinde. Yeni doğan. Bir tane de erkek bebek alayım madem. Evet arkadaşlar, bir tane de erkek bebek aldım. Kız bebek ve erkek bebek. Tamam, bebekler bu kadar yeter. Bir sürü bebek aldım. 2 tane bebek oldu. Arkadaşlar onları sırt çantama koydum çünkü o kadar yeniler ki. Tamam arkadaşlar, şimdi rollerden doktor olabiliriz. Çıkış. Arkadaşlar benim az önce girmek istediğim yer buraya bağlanıyormuş, neyse. Üst kat varmış. Ama asansör de vardı burada. Kaçıncı kat ameliyathaneydi ya? Arkadaşlar unuttum ben. Bu hastaneyi. Ameliyathane X-ray. Merdiven. Ha, ameliyathane benim aslında burada tedavi olmam gerek. Ama önce bir X-ray'e bakalım arkadaşlar.
İsrail. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız ben ameliyat oldum. Geçmiş olsun demeyi unutmayın. Biraz önce bir ay önce falan böyle radyasyon falan gerekti. Şu anda burada sadece 2 saniyeymiş gibi görünüyor ama aslında bir 5 dakika falan sürdü benimki. Şurada ameliyathanede ameliyat oldum. Şimdi de kendime ameliyat edeceğim. Oyunda bile ameliyat var ya. Adamlar nasıl icat etmiş abi, dur yatağa çıkacağım ben. Yatağa çıkamıyorum abi. Ameliyat. İğne falan alsana. Abi öyle duruyorsun ya. Bari bir bant al, bir şey yap. İğne al. Ne yapıyorsun artık? Neyse abi yeter bu kadar. Abicim. Bu ne? Basıyorum. Neyse ameliyatın neyse artık. Aa, asansör buradaymış. Kaç kattı ki? -1. Arkadaşlar -1 varmış. Ama basamıyorum. Tamam geldik. Vay arkadaşlar şuna bakın. -1 çok ilginç. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen iksir malzeme bulmama yardım eder misin? Arkadaşlar ben o kadar iksiri nasıl bulayım? Arkadaşlar neyse arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay. Eğer bunun 5.sini ve rüya adasına uçmayı istiyorsanız gerçekten yani bu sefer yani rüya adalarını tamamen gezmeyi istiyorsanız 2 abone yeterli arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.